Burak ürkütme, çıkmasın oradan. Eşleşmeyeceğim emin değiliz diyordu.
Damla Hanım araştırmasını yaptı. Bu falan söylüyor. Zemin hazırlanacak eşleşebilmeleri için.
Hmm. Hı hı. Dikkatli ol.
Kendileri için özel tasarı, tasarladığımız barınağa yerleştirildi. Tabii bu barınak gerçekten onlar için özel tasarlandı. E, kayaya bir oyuk e, açıldı. E, çeşitli yürüme merdivenleriyle desteklendi. Çünkü bu iki kuşumuz da maalesef uçma yetisini kaybetmiş durumdalar e, avcılık e, sebebiyle. Bundan sonraki yaşantılarını burada devam edecekler. Bu barınağı e, beğenmelerini ve üreme için uygun alan olarak kullanmalarını diliyoruz. E, tabii ki kamera sistemiyle kendilerini izleyeceğiz. E, üreme davranışlarını, umarım e, yumurtlama davranışlarını göreceğiz burada. Uzun ve mutlu bir hayat geçirmelerini istiyoruz. E, burada onların yaşaması ve konforu için her türlü e, düşünüldüğü alan e, tasarlandı. Küçük mesafelerde uçabiliyorlar, e, kanatlarını esnetebiliyorlar. E, o yüzden e, burada onlardan yavru almayı umuyorum. Oyuklara yuva yapıyorlar, onu tercih ediyorlar. E, kaya veyahut da e, küçük oyuklara yuva yapmayı tercih ediyorlar. Biz de doğal yaşantısını bir nebze olsun taklit etmek istedik.
Yani şu an ölü veriyoruz.